Hayatlarının baharında henüz yirmi yaşındaydı her ikisi de. Ağrı'da asker ocağında vatan bekçiliği yaparken şehit düştüler. Şehit jandarma er Medet Mat'ın cenazesi memlekete Adıyaman'a götürüldü. Cenaze bekletilmedi. Ailesinin isteği üzerine gece toprağa verildi. Şehit er son yolculuğuna silah arkadaşlarının omuzlarında uğurlandı. Siirt'in Şirvan ilçesine bağlı Dumankaya köyünde de yas var. Köy şehidi için bayraklarla donatıldı. Şehit jandarma er Mansur Cengiz'in naaşı helikopterle köye götürüldü. Cenaze namazı kılındı, ailesi şehidine son kez sarıldı. O, sekiz kardeşin en büyüğüydü. Acılı baba Mehmet Fadıl Cengiz mesajını hem Türkçe hem Kürtçe verdi.
Kanı yerde kalmayacak.
Ama ez nagirîm ev xwîna vî namîne erdê. Bila ew xayîn spehî bizanbin. Xwîna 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 vî şehîdî namîne erdê. Dün de biz mücadele ediyorduk. Bugün, bugün de ediyoruz, yarın da edeceğiz.
Törende terörle mücadelede kararlılık vurgusu yapıldı.
Alıyorlar ve alacaklar. Devlet olarak artık bu işin sonlandırılması için ne gerekiyorsa yapılacak. Bunu bilin. Bu kardeşimizin de kanı yerde kalmayacak.
Helallik alındı, şehidin naaşı köy mezarlığına kadar omuzlarda taşındı.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Kahrolsun P K K! Kahrolsun!